Neden sadece üçümüz olamıyoruz ki?
Özür dilerim. Oğluma, gelinime affedilmeyecek şeyler yaptım.
Sen de böyle söylemedin mi? Aile bir imtihandır.
Ne diyorsun lan sen? Ne kan davası?
Kana kan istiyor. Haydar bu işi kan davasına çevirecekmiş.
Devran'a yaşattıklarınızı benim çocuğuma yaşatmanıza izin vermeyeceğim. O çocuk sadece senin değil.
Kızımın, torunumun kılına zarar gelirse sizi yaşatmam.
Devran benim, bu ev benim, bu çocuk benim.
Seni korumak için yaptım değil mi?
Yapamazsın, yapamazsın. Babası olarak kabul etmiyorum. Baba, sen benim çocuğumuzun önüne söz verirsin.
Vereceğim ben çocuğuma.
Gerekirse Haydar'ın tüm soyunu kuruturum.
Yabanım sensin, kar yağsa da üstüme, baharım sensin.
Dünya bir duman olsa güneşim sensin.